Merhaba dostlar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Bizim pırlantalarımızın durumu iyi. Şimdi isterseniz bir de bir büyüklere bakalım. Canım bakalım vitrin güzelleri. Bunlar da gayet iyiler, sağlıklılar. Yalnız birkaç gündür çok aşırı derecede yağan bir yağmur var. Hayvanları yıpratıyor ister istemez. Çünkü dışarı çıkamıyorlar. Gayet iyiler, sağlıklılar. Çok gelişkin bir şekilde büyüyorlar. Kemik yapıları, tüy yapıları, boy yapıları şu anda çok güzel. Hayvanlar iyiler. Yerleri sıcak, kuru. Gayet sağlıkları yerinde. Bir önceki videoda çok büyük tartışmalar çıktı böyle. Ufak tefek şeylerle hayvanın soyunu sopunu anlayamazsınız dedim. Birkaç kişinin zoruna gitti bu. Şimdi yirmi bir yaşındaki bir gence dört bin liraya geçen yıl altı aylık bir horoz damızlık diye. Yok kalem pulu budur, yok tüyü budur, yok ibik yapısı budur, gözü budur, kaka kanalıdır diye dört bin liraya bir altı aylık bir hayvan satılmış. Sen bunu damızlık kullan diye. Çocuk şu an yirmi iki yaşında. Hayvanı denemişler. Hayvan beş dakikaya kaçmış. Bu konu bana geldi. Ben de dedim ki neden deneyip almadın? Neden daha iyi hayvanların peşinde koşmadın ki? Madem dört bin liram beş bin liram vardı geçen yıl, böyle bir şey yapsaydın. Abi diyor o bana koymuyor da ne satan çıkıyor hayvana sahip. Artık ne de ben sahip çıkmak istiyorum diyor. Bunları söyle en azından kimse düşmesin diyor. Gerçekten şöyle bir şey var yani sizin iyiliğiniz için bu. Bir insana ya dene gör al demek kötü bir şey mi? Soyunu, sopunu, asaletini, kan hattını bil demek kötü bir şey mi? Kendi mahallenden dışarıya çıkamıyorsun, kendi şehrinden dışarıya çıkamıyorsun, kendi ülkenden dışarıya çıkıp maç yapamıyorsun. Ya da ülke dışına hayvan gönderemiyorsun. Sen üç yüz beş yüz liralık hayvan satıyorsun. bin liraya horoz satıyorsun, üç yüz liraya tavuk satıyorsun. Ondan sonra kalkıyorsun millete yalancı diyorsun. Millete sen yanlış biliyorsun diyorsunuz. Ben neyi yanlış biliyorum ya? Ben en doğrusunu söylüyorum size ya. Şunu gözle görmek yerine deneyin diyorum. Herkes tavuk tavuk diyor. Tavuk öyle olacak, tavuk böyle olacak. Tavuğun asaleti, tavuğun kanı, tavuğun damarı, dam tavuğun kan hattı, tavuğun isimli bir soydan gelmesi. E sonra herkes dönüp diyor ki tavuğu pazardan da alabiliriz. Kimse gözü kapalı mal almaz. Bu kadar hizmet, bu kadar tamaşa, bu kadar emek, bu kadar zaman boşuna harcanmaz. Her zaman diyorum. Bakın bana bir bana bir şahıs sen yalancısın diyor. Ben eğer diyorsam pazardan tavuk alınmaz, benim bir tecrübem vardır. Tamam mı? Şu pazar konusunu bu videodan sonra da artık kapatalım lütfen.
Pazara gittiniz, bir hayvan aldınız. Hayvanın ne olduğunu bilmezsiniz zaten. Tamam mı? Siz çok da iyi tecrübeye sahip olun. Onun nasıl bir asalet taşıdığını, nasıl bir kan hattına sahip olduğunu bilemezsiniz. Kapalı kutu bir maldır. Bu işler böyle kolay olsaydı herkes yapardı. Yalan eğer kanıtlanırsa yalandır. Tamam mı? Ben burada çıkıp konuşuyorum, iyi konuşuyorum, sizlere saygılı oluyorum. Sizlere elimden gelen doğru bilgiyi veriyorum ben. Git bunu pazardan al bakayım. Hadi. El emir bilmem kim ne yazmış. Demiş ki horozlarını alacağımdan şüphen olmasın ya da tavuklarını alacağımdan şüphen olmasın. Sadece bana fiyat söyle. Bu adamlar deli mi bizlere yazıyor? Ya da bu kadar yurt dışına hayvan satan var. Yurt içinde bu işi çok güzel yapan insanlar var. Bu insanlar neden seçilmiş kan hattı arıyorlar? Bunları neden kendinize sormuyorsunuz? Yani pazardan bir hayvan aldığınızda asaleti kenara bırakıyorsunuz. Soyu kenara bırakıyorsunuz. Gelen kan hattını kenara bırakıyorsunuz. Damarı kenara bırakıyorsunuz. Sonra bunları yapmayın diyen insana da yalancı diyorsunuz. E siz şöyle bir şey yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, pazardan alıyorsunuz. Kendi liginizde takılıyorsunuz. Kahvenizden dışarıya çıkamıyorsunuz. Mahallenizden dışarıya çıkamıyorsunuz. Ama bunu sen mesela Türkiye çapında yapan bir insana diyebilir misin? Sen yalan konuşuyorsun diye. Adamlar bunu Türkiye çapında yapıyor ve asaletli, kaliteli hayvan arıyor. Yurt dışına da buradan çok şükür kendi ülkemizden giden çok güzel hayvanlar var. Sen o adamlara diyebilir misin pazardan al hayvan kat içerisine? Sen ister istemez geriden gelen soyu da bozacaksın. Kendi soyunu da iki sene sonra kesmeye başlayacaksın. Benim hatam nerede, benim hatam nerede demeye başlayacaksın. Bazı şeyleri konuşurken, bazı söylemlerde bulunurken mesela şöyle bir şey yapın. İnsanlar hep asalet, insanlar hep soy hattı, insanlar hep hayvan isimleri. Mesela neden bu hayvanların örnek aslında yani e, belirli hayvanları saymayayım da neden bir şahin soyu diyorlar, neden bir kartal soyu diyorlar bunlara? Ya da neden bilmem kimin hayvanı diyorlar? Ya reklam da yapmak istemiyorum aslında. Ağzımda çok sayacak böyle isim var da. Neden o soylar karışıyor peki bunların içerisine? Demek ki burada önemli olan soy, asalet, seçilmiş hayvanlar. O zaman herkes pazara düşer. Herkes pazardaki hayvanın peşine düşer yani. Bu konuyu artık kapatın. Bu konular yüzünden de insanlara yalancı Ya da sen biliyorsun bilmiyorsun deme. Benim bir yılımı hiçbir hayvan mahvedemez. Aylık dört bin lira giderim var benim sadece horozlara. beş yüz liralık tavuk için ben bunu riske atamam yani. Sen atıyorsun çünkü senin horozun da beş yüz liralık, tavuğun da beş yüz liralık. Bu bu kadar basit. Ülke çapında bu işi yapan insanlara bunu diyebilir misin? Ya pazarda bir tavuk var da abi gel sana bunu alalım diye. İnsanın gözünü oyarlar. Bu iş lig işidir. Sen üçüncü ligdesin. Bunu iyi koşturan savaşçılar birinci ligde, işi ticari olarak yurt dışına kaliteli mal satanlar Premier Lig'de. Böyle anlatayım size. Şimdi bir mahalle takımıyla bu Premier Lig'deki bir takımın savaşı gibidir. Anlatabiliyor muyum? Yani seni yerler. Seni orada yerler yani nasıl yenildiğini de anlamazsın. Hayvanlarını savaştırdığın yer, kendi savaştığın yer senin çapında, senin hayvanlarının çapında olan hayvanların mekanı. Bir festivale çıkmışsan, bir kupa almışsan bir pazar hayvanıyla bana onunla gel, yalan konuşuyorsun da ben de kabul edeyim. Bu ne pazar sevdasıymış, bitmez bir şey oldu yani. Ben diyorum ki hayvanda asalet, kan, soy önemli. Çok diyorum ufak işaretlerle hayvanı anlayamazsınız. Hayvanı yerinde görerek anlarsınız. Bu sizin için aslında güzel bir şey. O videoyu yapmamın amacı da şuydu. Bir hayvan çok güzel olabilir. Sizin iyiliğiniz için, sizin paranız için, sizin hevesinizin yanmaması için şöyle bir şey söylüyorum. Deneyerek alınan daha iyidir. Benim geçen cuma günüydü, cezaevinden misafirlerim geldi. Burada oturduk, birkaç tane hayvan izledik. Hayvanların beni rezil de edebilirdi. Bize keyif verdiler ama. İzlerken, denerken böyle şeylerde tecrübe kazanırsınız. Soyu bilirsiniz. Hayvanın daha elinize almadan sistemi hakkında bilginiz olur. Bu yani daha artı işlerdir. Kötü mü? Ben size diyorum ki gidin iyisine sahip olun. Ben size yorumlarda niye diyorum kümesinde en güzel olsun? Sana niye diyorum ki tecrüben olsun, deneyimin olsun. İzle gör, bak gör. Bunları neden kabullenmiyorsunuz? Bana göre üç yüz beş yüz liraya hayvan satıyorsunuz. üç yüz beş yüz liraya hayvan alıyorsunuz. Bunu kendinize kar sayıyorsunuz. Çünkü attığınız taş ürküttüğünüz kuşa inanın değmiyor. Çerçevenizden dışarıya çıkamıyorsunuz. Bu iş bırakıldığında, hayvanlar bırakıldığında zaten benim kapımda, örnek veriyorum, kapış kapış gider bu hayvanlar. Adam gelir, seçer, alır gider. İçerisinde ayak takımı varsa pazara gider. Sen o ayak takımını alıp neden övünesin?
Tamam, amenna, iyisi de çıkabilir. Ama yüzde bir, binde bir kendi emeğini de yakarsın, kendi soyunu da yakarsın, geriden gelen hayvanlarını da yakarsın. Bu sefer her şey tersine döner senin için. Bunlar ihtimaller içerisindedir. Çok iyi yerlere gelemezsin. Gerçekten gelemezsin. Bak bunu içten söylüyorum. O zaman biz gerçekten ahmağız. Birbirimize yapışmışız. Kimde iyi mal var, kimde iyisi var, kimde daha kalitelisi var, soy hattı kimin daha güzel, kimin damarı daha sağlam, kimin sistemi daha çalışkan. Biz o zaman takip işinde de, bu kadar emekte de, çabada da biz gerçekten çocuğuz yani. Biz hiçbir şey öğrenememişiz bu saate kadar. Siz yirmi yirmi iki yaşındasınız. İsimsiz hesaplardan yazıyorsunuz. Daha kendi kişisel hesaplarınız yok. Ve bu onaylanmış, garantilenmiş şeyler üzerinden kalkıp bana diyorsunuz ki sen bir şey bilmiyorsun. Senin tecrüben yok. Sen yalan konuşuyorsun. Doğruyu konuşunca sadece canınız acıyor. O asaleti, damarı, kan hattını, soyu, hayvanın üstün beceri ve yeteneklerini kimse hafife alamaz. Koyun sürü sahibisiniz. Çok güzel kurtçu kangallarınız var. Erkek ya da dişi hiç fark etmez. Barınaktan temin ettiğiniz bir köpeğe o kangalları çeker misiniz yavru almak için? Yoksa gidip daha soylu, daha asaletli kangallar mı ararsınız? Meydancı köpekleriniz var. Türkiye çapında çok güzel işler yapan meydancı köpekleriniz var. Size bir erkek ya da dişi lazım. Arayıp araştırıp kanlısını mı, asaletlisini mi, soylusunu mu bulursunuz? Namlı bir köpek mi ararsınız, mimli bir köpek mi ararsınız? Yoksa gidip yine komşunuzun bahçesindeki bir sıradan bir köpeğe mi çekersiniz? Safkan İngiliz bir atınız var. Koşu yapıyorsunuz. Atınız belirli başarılara tabi tutulmuş, güzel, geleceği olan bir hayvan. Gidip haralardan aygır mı seçersiniz? Ya da dişi at mı ararsınız? Yoksa gidip yan çiftlikteki komşunuzun zevkine binmek istediği safkan İngiliz bir e, herhangi bir işe imzası olmayan bir ata mı çekersiniz o hayvanı? Yani söylemek istediğim bu. Asıl asalet, başarılar, bunların hepsini birleştirirseniz, tecrübelerinizle de yoğurursanız bir yere gelirsiniz. Bu video bu tartışmalar için son video. Bu videoyu kapatıyorum. Bir daha da böyle bir şekilde, böyle bir tarzda bir video yapmayacağım. Çünkü ben beş gündür o video yüzünden huzursuzum. Canınız sağ olsun. Bak yine diyorum, iyi söyleyen ya da kötü söylemeyen herkes, söyleyen herkes baş tacıdır. Yapacak bir şey yok. Gençsiniz. Ben bu kanalı açarken gençler beni çok zorlar diyordum. Çok böyle sunni döllemedir, farklı işlerdir. Abi farklı işler yapalım, farklı tarzda videolar yapalım der derdim. Ama bizim <laughs> gencimiz gerçekten pazara takılmış.
Ve pazar nedense sizlerin vazgeçilmezi olmuş. Devam edin, aynı yolda bize uymayanlar aynı yolda devam etsinler. Hayvanı denemeden, bilmeden belirli özelliklere tabi tutarak hayvanlar alın ve onlarla yükselmeye devam edin kardeşlerim. Bir kusurum varsa da sizler için affola. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Malın iyisi çöpte olmaz hiçbir zaman. Malın iyisi beyde olur. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.